AK Parti Muğla Milletvekili Yakup Otgöz, Fethiye Ticaret ve Sanayi Odası'nı, F T S O ziyaret etti. Seydikemer Söğüt Karayolu'nun genişletilerek yenilenmesi için yoğun temaslar sürdürdüğünü vurgulayan Yakup Otgöz, beş yüz yatak kapasiteli olacak yeni Fethiye Devlet Hastanesi'nin okullar bölgesine yapılacağını açıkladı.
Çok değerli başkanım, ilçe başkanım, yönetim kurulu üyeleri, değerli dava arkadaşlarım. Ben de hepinizi en kalbi duygularla selamlıyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Evet, ben de başkanımız almış olduğu aracı tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Cenab-ı Allah kaza bela vermesin. Yerli ve milli araç. Herkesin almak istediği de alamadığı bir araç. Hayırlı olsun. Başkanım tebrik ediyorum. Yönetimi tebrik ediyorum. Evet değerli arkadaşlar. Tabii ki bize verdiğiniz destek için ben öncelikle hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Oy veren vermeyen herkese teşekkür ediyorum. Artık biz Muğla milletvekiliyiz. Her tarafta çalışacağız arkadaşlar. yedi milletvekili olsa da Muğla'da artık yük iki milletvekilinin omuzunda. Biz bunun bilincindeyiz. Onun için çalışacağız. Çalışmaya da devam edeceğiz arkadaşlar. Biz zaten devam sahadayız. Arkadaşlar, Fethiye Devlet Hastanesi'nin yer belirlendi. Okullar bölgesi projesi yapılıyor. Hızlı bir şekilde ihaleye çıkacak. üç yüz yatak olarak çıkacak ama beş yüz yatağa kadar çıkacak. Önemli olan başlamak dedi bakanımız. Çok da acele ediyor. Yani bakanlıkta para var. Acilen ihaleye çıkıp başlamak istiyor. Bunun yanında Muğla'da da yedi yüz elli yatak ilave yatak yapmış şehir hastane olacak. Muğla beraberinde birlikte artık Antalya'ya, Denizli'ye, İzmir'e gitmekten biraz daha kurtulacağız diyebilirim ben. Tabii Seydikemer Devlet Hastanesi açıldı ama süreç devam ediyor arkadaşlar. Bu işler hemen bugün açıldı, yarın olmuyor. Yani Ekim'in sonuna doğru tam kapasiteyle çalışacağına ben inanıyorum. Buradaki alımları bakanlık bir haftalık açtı, İşkur aracıyla kapattı. Yani çalışan temizlik işçilerini bile bakanlık gönderiyor. Yani kurayla noter huzurunda çekti, öyle gönderiyor. C sınıfından B sınıfına atladı. Eğer ihtiyaç olursa bir daha bir açar. Bir kadro kaç kişi alacağını ihtiyaç olursa onu açar. Bakanlık noterin huzurunda kura çekiyor arkadaşlar, oradan gönderiyor. Şu an yedekler göndermeye başladılar. İnşallah olur. Arkadaşlar tabii ki en önemli konulardan birisi Seydikemer Söğüt, Söğüt, Kalkan ve tünel. İnanır mısın gidelden bu yana dört sefer Bakanımızla görüştük. Güreşlere yirmi yedisine davet ettik. Gelirken de görüştüm. Cumhurbaşkanımızın İzmir programı, programı olmasa gelecek. Ama bakan söz verdi, mutlaka gelecek. Bu yolu yaptıracağız arkadaşlar. Başka bunun lamicimi yok. En önemli yol. Devlet karayollarına baktığımız zaman Türkiye'ye yani ihtiyaç duyulan en zaruri yollardan bir tanesi. Bunun bilincindeyiz. Bakanımızla da görüştük. Bir şansımız daha var. Karayolları Antalya Bölge Müdürümüz Genel Müdür oldu. O da buranın zaruretini, ihtiyaca ne kadar bu bölgenin ihtiyacı olduğunu biliyor. Ya tünel ikinci seferde. Tabii ki müteahhite bakınca önce tünel yapalım. Tünelin kar marjı daha fazlaymış. Araştırdık onun için. Bize önce yol dedik. İnşallah o yolda en kısa zamanda yapıp bu vatandaşların hizmetini açacağız arkadaşlar. İnanır mısın burayı Doğu'yu, Akdeniz'i, Doğu'yu, Doğu'yu, Güneydoğu'yu, Karadeniz'i, Marmara'yı, İzmir'e, Ege'ye de gidersin. Her taraf bağlan yolun bitiş noktası. Oradan dağıtım yeri. İnşallah bu yolu çalışıyoruz arkadaşlar. En önemli bu bölge için bu yolun yapılması. Bunun bilincindeyiz. Bunu da bakanıma gidip gidip söylüyor. Son olarak da kendisi Fethiyeli Ulaştırma Bakan Yardımcısı Ömer Fatih Sayan'la birlikte gittik. Arkadaşlar başka şansımız yok. Mutlaka başlatmamız lazım. Başlaması lazım. Yani bura bak Seyitkemer Fethiye arası çalışıyor. Güzel de gidiyor. Ufak tefek sıkıntılar olsa da o çalışıyor. Bu yolda bir an önce başlatmamız lazım. Onun bilincindeyiz arkadaşlar.